Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta ne yapacağız diyeceksinizdir. Kendi haritamı oynayacağız. Şimdi kendi haritamı göstereceğim. Beğendiyseniz şu anda videoyu durdurup deli bir like bombası istiyorum arkadaşlar sizden. Bir de kanala abone olmadıysanız lütfen EFSO Baba Pro kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fazla uzatmadan hadi maça girelim. Bu arada botlarla oynayacağım. Böyle hemen yenmeye odaklı değildi. Böyle haritayı dolanacağım. Dolanacağım. Hatta dolanmayacağım. Şey, evet dolanmayayım. Çünkü bu arada Mortis'le oynuyorum. Git Poco. Git. Ne? Çünkü çünkü diyeceğimi unuttum. Heh. Çünkü zaten bilgi şeyi var ya, böyle haritanın nasıl olup olmadığını gösteriyorsun. Poco öldürecek beni. Oy. Ölüyordum az daha. Öleceğim. Haritaya girerken hani siz biliyorsunuzdur onu. He, hazır Tara varken arkadaşlar ben video çekmiyorken şey bana Tara çıktı. Öldüm bu arada. Bakın göstereceğim şimdi o bilgi dediğim yer. Heh, şurası. Bakın böyle şey pek simetri olmayabilir. Simetrik olmayabilir. Böyle işte görüyorsunuz. Bakın şuraya da açtım. Oyuncu haritası diyor. Tasarlayan EFSO diyor. Yani benim. Ben bu kaba taslak adlı şeyim bitti. Haritam. Şimdi bu da pek simetri olmayan, simetrik olmayan bir harita. Yani bunu da ben yaptım. Çok güzel oldu. Çok uğraştım. Hop hop. Yine unuttum. Bir şey gösterecektim. Haritanın hani şu gösteriyor. Yine haritanın bilgilendirmesi var ya, bilgilendirme dediğim. Ölmeyeceğim. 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 Selamın aleyküm. Öl. Git. Ya öldü ama beni öldürmeye çalışıyor ya hala bombalarıyla. Neredesin Brock? Selamın aleyküm.
Hop. Allah. Öldüm. Tamam, bu da böyleydi. Nerede bakın böyle, böyle harita. Görüyorsunuz. Şurayı yine açmak istiyorum. Oyuncu haritası diyor. Tasarlayan EFSO diyor. Evet, dediğim gibi simetri değil. Bakayım simetri mi? Galiba yok, değil. Simetri değil. Tamam, olsun, bir şey olmaz. Şimdi bir de savaş topum var. Ondan sonra normal harita oynayacağız. Maç atacağız yani. Adı da Kendini Zorla adlı harita. Bunu da çok uğraştım. Bak bu simetri olduğunu söylüyor. Kesin simetridir bu. Bö. Hayır git. Hmm. Sakın. Sakın. Bot olduğu için biraz daha basit olabilir. Sırf zaten maç atmak için değil, haritamı göstermek için. Haritamı beğenenler arkadaşlar şey yorumlara yazsın çok güzel olmuş diye. Daha ben söylememe gerek yok. Siz kendiniz yazarsınız. Arada şöyle şekilli bir atalım. Hoppa. Şekilli bir gol olsun istedim. Hayır, hop. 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 Öl. Yuh bu. Bot olmana rağmen çok iyi oynuyor. Mortis Ringrafu. Allah. Sen git ya. Hop hop hop. Gitti. Bul. Gel buraya. Allah Allah Allah. Babaya. Şuradan alalım topu. Öleceğim. Ben. Sarmal yılanım doldu. Kaçıyorum. Akıyorum buradan. Bekle. Yes. Eğer ölmeseydim top tekrar bana gelecekti galiba. Bir de öyle abidik gubidik bir uydurduğum ad var. Siz adı. Öylesine koymuştum. O zaman adını değiştirmeyi unutmuşum. Bu arada yine söyleyeyim arkadaşlar, kanalıma abone olmayanlar çok basit yani. Çok basit ya. Alt tarafı gireceksin kanalıma. Kanalımda söylüyorum EFSO Baba Pro. Kanalımda eğer Beğenmediysen bu videoyu bu arada gol attım. Ben beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basın. En azından beğenmediyseniz de ona göre daha iyi video çekeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi uzatmadan oynayalım. Çünkü videoda böyle konuşmayı sevmiyorum. Tik güle güle. mister P, mister P, mister P. Ya Allah. Hayır, öldüm. Ve bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hayır. Bu bot bile gol atıyor bize ya. Harita nasıl, güzel değil mi? Böcü, böcü, böcü. Gel buraya. Kaç kere ulti atacağım ya ben? Bastım ama ulti atmadım. Ama ses çıkardı. Değişik. Ulti sesini çıkardı ama ultiyi basmadı. Gel buraya. Shot, king, king, king. Ya git. Bu arada biliyorsunuzdur, ben yine de şey yapayım. Göstereyim arkadaşlar. Kendi kalenizde gol atamıyorsunuz. Ben. Ben. Heh. Ya gösterecektim Poco. Poco. Göstereceğim dedim. Mister P var ya. Ben göstereyim hemen. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle gol atamıyorsunuz. Yok. Bakın gol girmiyor. Yani herkes biliyordur ama ben yine de söylemek istedim. Bilmeyenler için de bilgilendirdim. Öleceğim. Evet, çok basit bir gol. Hoppa, bitti. Bu kadar. Evet arkadaşlarım. Arkadaşlarım. Arkadaşlar diyecektim, arkadaşlarım dedim. Neyse arkadaşlarım da olur. Neyse arkadaşlar, e, zıpla zıpla dur da var da onu böyle abidik gubidik bir harita, öyle iyi değil yani. O yüzden göstermeyeceğim. O zaman buradan çıkalım. Bu arada rahatsız etme diyelim şuradan. Buradan da Süper Stadyum diyelim. Ve buradan da yeni çıkan karakterimiz olan Tara'yı alalım. Tara'yla Tara ne zaman çıktı? Şey, tarihini de vereyim ya da vermeyeyim. Vereyim hadi. on bir Kasım'da çıktı arkadaşlar Tara. Ve on rütbe yaptım. Şey, mega kutudan çıktı ön-, önceki sezonda.
Heh, başladık oyunumuza. Gel buraya. Ya Carl bir. Ya Carl ya. Öf. Öldüm. Crow. Gelin buraya. Mortis'e selamünaleyküm diyeceğim. Ve Carl'a. Gel buraya. Allah. Ultiyi koyarsa herkes öldürür. Vur onu Mortis. Hayır ya. Neyse. Gel buraya. Gel dedim. Hayır. Al sana ulti. Öldü. Ölmedi. Hayır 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 hayır. Git git git. Heh. Selamün aleyküm. Hayır ya, internet gitti. Ha, atın onu. Atarsın. Yes. Ulti zamanı. Yap. Bak şu anda yıldız, yıldız gücüm olsaydı şey, böyle Tara'nın gölgesi çıkacaktı. Çok iyi o. Çok seviyorum ben Max'ini. Ben yo. Mortis çok iyi oynuyor yani. Allah Allah yardır. Gel buraya. Mortisler ikisi, ikisi kapışıyor sadece. Bak bana gitmiyorlar. Çok iyi. Düşman mı? Gel buraya Carl. Ben de Carl'a gidiyorum. Carl da bana geliyor. Selam. Git. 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 Yes. De. At. Yes. Tamam, uzaklaştırdım topu ve bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Ve bu kadar. O zaman kendi haritalarımı da gösterdiğime göre arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın.